Fenerbahçe-Ferencvaros maçının ardından Macaristan basınından rezil manşet. Fenerbahçe'nin Ferencvaros ile Kadıköy'de bir bir berabere kaldığı UEFA Avrupa Ligi maçının ardından Macaristan basını, sınırları aşan ifadelerle manşet attı. Denes Dibus'un Türklerle dalga geçti sözlerini öne çıkaran medya, beraberliği İstanbul cehenneminde kahramanlık olarak duyurdu. Fenerbahçe'nin Ferencvaros ile Kadıköy'de bir bir berabere kaldığı mücadele, Macaristan basınında manşetlere taşındı. Birçok yayın organı karşılaşmayı büyük başarı olarak yorumlarken, Magyar Nemzet gazetesinin attığı başlık tepki çekti. Dalga geçti. Magyar Nemzet, Denes Dibus Türklerle dalga geçti. Gazete, tecrübeli kalecinin maç sonunda yaptığı son birkaç dakika aslında futbolla ilgili değildi. Horoz dövüşüydü, maçın sonuna küçük çiviler yerleştiriliyordu, demecini vererek Dibus'un, Hondura'nın kırmızı kartı ve Fenerbahçe'nin penaltı beklediği pozisyonlarını iğnelediğini yazdı. İstanbul cehenneminden bir puan. Origo, Ferencvaros kahramanca bir mücadelenin ardından İstanbul cehenneminde bir puan kazandı. Haklı bir puan. Magyar Hírlap, Ferencvaros'un İstanbul'daki muhteşem beraberliği. Sıkı mücadele eden ve taktiksel futbol oynayan Ferencvaros, İstanbul'da haklı olarak bir puanı aldı. Serisini sürdürdü. H V G, Ferencvaros, İstanbul'daki muhteşem maçla Avrupa Ligi'ndeki yenilmezlik serisini sürdürdü. Fenerbahçe'de yenemedi. Sportal, yenilmez Ferencvaros. Fenerbahçe'de Yeşil-Beyazlıları yenemedi. Avrupa'da bir başarı daha. Bilik, Ferencvaros'un Avrupa Ligi'ndeki bir başarısı daha. Yeşil-Beyazlılar dün akşam yine kaybetmedi ve maç bir bir berabere bitti. Avrupa'da yenilgisiz kaldı. dört yüz kırk dört, Ferencvaros İstanbul'da beraberliği aldı, Avrupa Ligi'nde yenilgisiz kaldı. Büyük bir başarı. Mandiner, Ferencvaros cehennem şartlarında İstanbul'da büyük bir başarıya imza attı. Türkler bile tutamadı. Ripost, Ferencvaros sürpriz yaptı, Türkler bile Barnabas Varga'yı tutamadı. Dev bir adım. İndey, Ferencvaros, İstanbul cehenneminde yenilgisiz kalıp dev bir adım attı.